Şurada dursun. Virüslü ellerinizi koymayın.
Tamam sen koy. Şuraya gölgeye koy.
<laughs> Yakışıklı. Hadi şelale, hadi. Hadi.
Ay hala ben alırım ya.
Hadi şelale.
İstanbul'da da var. Hayır neyi? O bile biliyor. Ne aradık? Mağazalara girdik.
Hadi anne at. Fırla. Yardım istiyor musun? Şu tarafa doğru yüz. Pars, hatırlar mısınız?
Ne zaman dün bunu giymedi?
Anne niye
Nerede gördü?
Anne niye karışıyorsun kıza?
Hayır o şey Kardashianlar var ya. Kardashianlar var ya. İki tane kız kardeşi var.
Anne çançanı bırak hadi.
Kendall'la Kylie.
Birazdan insan
Onların onların markası. Güzel olmuş değil mi?
büyüdü büyüdü.
Ee, Pars, Pars balık tutmaya çalışıyor.